Selamlar. Moldova resmi para birimi Moldova Leyi ile karşınızdayız. Moldova Leyi ile ilgili kısa bir değerlendirme, inceleme videosu çekeceğiz birlikte. Bilindiği üzere bizim kanalımız genellikle borsa ve hisse üzerine yayın yapmakta. Bununla birlikte takipçilerimizden, abonelerimizden gelen talepler doğrultusunda ara ara finansın ve ekonominin alt dalları olmak kaydıyla bu tip videolarda çekebilmekteyiz. Daha önce de farklı ülkelerin para birimlerini çekmiştik bilindiği üzere video olarak ve kanalımıza yüklemiştik. Şimdi gelelim Moldova'nın para birimine. Moldova para biriminin resmi ismi Moldova Leyi'dir. Türkiye'ye Leyi şeklinde çevriliyor. Orijinalde Moldovan Leu görüldüğü üzere İngilizce yazılımı. Kodu M D L şeklinde, sembolü L şeklinde, tekili Leyi şeklinde, çoğulu da Leu şeklinde ifade ediliyor. Kuruşunun ismi ban. Bilindiği üzere bizde bir lira yüz kuruşa ayrılmış durumda. yüz kuruş bir liraya eşit. Burada da bir leyi yüz bana ayrılmış durumda. Yani bir kuruş eşittir bir ban. Elbette değer anlamında değil ama değerine birazdan geçeceğiz. İfade anlamında kuruş eşittir ban. Tekiline ban deniliyor. Çoğulu da bani. Yani e, kuruşun buradaki çoğul hali, oradaki çoğul hali bani şeklinde ifade ediliyor. Moldova'nın Merkez Bankası National Bank of Moldova görüldüğü üzere. Adresi de b n m nokta m d. Bizdeki uzantılar bilindiği üzere T R şeklinde. Buradaki uzantılar da doğal olarak Moldova olduğu için M D şeklinde. E, kendi dillerindeki, yerel dildeki adı ile Banca Națională e Moldova şeklinde görüldüğü üzere. Bu Rumence'de. Şuradan dilini değiştirip İngilizce yapabilirsiniz. Para birimlerine e, birlikte göz atalım. Currency dediğiniz zaman burada Banknotes and Coins başlıkları var. Yeni sekmede her ikisini de açalım. Banknotes bilindiği üzere e, kağıt paralar. Coins ise madeni paralar, demir paralar. Banknot sayfasını açtığınızda burada bir leyden e, bin leyiye kadar farklı banknotlar olduğunu görüyoruz. Bunların basım serileri de, basım yılları da farklı. Güncel olarak basımda olanlar hangileri diyecek olursanız e, banknotlardan bahsediyoruz yine. Birazdan görsellerine de bakacağız birlikte. bir leyi, e, on leyi, yirmi leyi, e, elli leyi, yüz leyi, iki yüz leyi ve beş yüz Moldova leyi şeklinde güncel olarak basımda olan banknotlar. Bununla birlikte halihazırda basımı devam etmeyen ancak elinize geçerse yürürlükte olan, geçerli olan banknotlar da var. Ne gibi? beş leyi, beş Moldova leyi ve bin Moldova leyi şeklinde. bin Moldova şey, bin Moldova leyi en son iki bin üç yılında basılmış ve görseli şu şekilde görüldüğü üzere.
Ee, şu anda dolaşımda çok rastlanan bir para birimi, çok e, rastlanan bir banknot değil. Bununla birlikte biraz önce söylediğim üzere eğer elinize geçerse Moldova'nın resmi Merkez Bankası'ndan değişimi sağlanabilmekte. Bundan da bahsettikten sonra güncel olarak basımda olanlara kısaca göz atalım. Ee, bir leyi ile başlayalım. Bir leyinin güncel görseli şu şekilde. Üzerindeki Spaceman yazısı elbette yok. Zira Spaceman yazısı örnektir anlamında. Bizdeki örnektirin, örnektirin karşılığı. Ön yüzü ve arka yüzünü görüyoruz bir Moldova leyinin. Ee, akabinde on Moldova leyine geçelim. Biraz önce de söylediğim gibi beş Moldova leyi halihazırda basılmamakta ama piyasada dolaşımı var ve buna da rastlarsanız beş Moldova leyine yine geçerli. on Moldova leyinin ön yüzü ve arka yüzünü görmektesiniz. beş Moldova lehine de yine de bakalım diyenler için ona da bir göz atalım. beş Moldova lehini görüyoruz. Ön yüzü ve arka yüzü şeklinde. Bundan da bahsettikten sonra gelelim yeniden güncel olarak basılmakta olanlara. Yirmi, elli, yüz, iki yüz ve beş yüz şeklinde. Halihazırda basılmakta olan en büyük Moldova banknotu beş yüzlük. Ancak binlik banknotta tedavülde. beş yüzlük banknot görüldüğü üzere ön yüzü ve arka yüzü, yine Spaceman yazılarının bu parada da normalde olmadığını, örnektir ibaresi olduğunu söyleyelim. iki yüzlük banknotu görmekteyiz. Ön yüzü ve arka yüzü şeklinde. Yüzlük banknot ön yüzü ve arka yüzü şeklinde. ellilik banknotu görüyoruz. Ön yüz ve arka yüz şeklinde. Ve son olarak yirmilik banknotu da görelim. Onluğu zaten biraz önce göstermiştik. Bu da yirmi Moldova Leyi'nin ön yüzü ve arka yüzü şeklinde diyebiliriz. Peki Moldova'da Euro geçerli mi? Euro geçerli ama bizim ülkemiz gibi, yani e, günlük yaşantıda Euro dolar genellikle alınıp verilmiyor. Avrupa Birliği ülkesi mi? Hayır değil. Avrupa Birliği'ne üye olma çabalarında adaylık görüşmelerine başlıyor bugünlerde iki bin yirmi dördün ortası itibariyle. Aday olduktan sonra da direkt Euro'ya geçmesi de açıkçası biraz zor. Zira Avrupa Birliği'ne üye olan ülkelere dahi e, bilindiği üzere Avrupa Merkez Bankası bir dizi koşul öne sürüyor Euro'ya geçebilmesi adına. Dolayısıyla Moldova'nın e, Euro'ya tam anlamıyla geçebilmesi muhtemelen dört beş sene daha alacaktır minimum diyebiliriz. Zira Avrupa ortalamasının bir hayli altında ekonomik koşulları. Avrupa Merkez Bankası bu koşullar sağlanmadığı sürece ülkelerin Euro'ya geçmesine, resmi olarak Euro kullanmasına izin vermiyor. Bunu da antiparantez belirtmiş olalım. Moldova Leyi'nin banknotları bu şekildeydi. Bir de coins, e, yani madeni paralarına, demir paralarına göz atalım.
Burada da biraz önce e, kabataslak baktığımız üzere ban ve bani var. Ban dediğimiz bir kuruş bizdeki karşılığı. Bani dediğimizde bunun çoğulu. E, göz, görüldüğü üzere bir ban, beş ban, on, daha doğrusu beş bani, e, on bani, yirmi beş bani, elli bani, e, bir leu, iki, beş ve on leyi şeklinde madeni paraları mevcut. En çok kullanılanları görüldüğü üzere bir ban artık basılmıyor denilmiş iki bin on yediden bu yana. beş, on, yirmi beş, elli, bir leu, iki, beş ve on leyi şeklinde bunlar basılıyor. Maksimum e, madeni parasının on leyi olduğunu görüyoruz. on leyinin de piyasada çok dolaşmadığını öğrendim. Daha çok e, gezen madeni para birimleri e, on, yirmi beş, elli ve bir leu şeklinde imiş. Gelelim kur durumuna. Kuru nasıl? E, T L'den değerli mi? Evet, maalesef T L'den değerli. Bir Moldova Leyi bir lira seksen üç kuruşa eşit Temmuz iki bin yirmi dört itibariyle. Peki geçmişe göre nasıl hareket etti? Geçtiğimiz yıl bu zamanlar bir virgül kırk iki T L seviyesindeymiş. Aradan geçen bir yıllık zaman diliminde kırk kuruş kadar değer kazandığını, daha doğru tabirle T L'nin değer kaybettiğini söyleyebiliriz. Zira T L maalesef bütün para birimleri karşısında değer kazandı, uzun değer kaybetti uzunca süredir. iki bin on dokuz yılında bir Moldova Leyi'nin sadece sıfır virgül otuz T L'ye eşit olduğunu görüyoruz. Aradan geçen beş yıllık zaman diliminde altıya katlandığını görüyoruz para biriminin. Daha da uzun vadede bakacak olursak iki bin sekiz yılında sıfır virgül on sıfır virgül on bir T L seviyesinde, e, imiş Moldovan Leyi. Ancak aradan geçen zaman diliminde on sekize katlandığını söyleyebiliriz. Maalesef bu durum Moldova Leyi özelinde de değil. T L bütün para birimleri karşısında değer kaybetti. Aradan geçen on beş, on altı, on yedi yıllık zaman diliminde iki bin altı iki bin yediden bu yana. Bundan da bahsettikten sonra gelelim dolar karşısındaki durumuna. Bir Amerikan doları güncel olarak yaklaşık on sekiz Moldova lehine eşit. Bir yıllık zaman dilimine baktığımızda grafiğine on sekiz otuz üçten on yedi doksan ikiye gerilediğini görüyoruz. beş yıllık zaman diliminde de, e, ara ara dalgalanmalar olsa da on yedi kırk altı imiş iki bin on dokuzda, şu anda on yedi doksan iki. Yani dolar bazında çok büyük bir farklılık yok. E, maksimum aldığımızda ancak iki bin üçten bu yana görüldüğü üzere on iki seksenden on sekize geldiğini görebiliriz. Yani yüzde elli kadar iki bin üçten bu yana değer kaybetmiş ama T L daha fazla değer kaybettiği için T L bazında Moldova Leyi'nin, e, daha iyi şekilde performans gösterdiğini söyleyebiliriz. Moldova Leyi hakkında söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu günler.